Arkadaşlar ELA ben bugün e, BİM'den böyle bir oyuncak aldık. Kardeşiminkini gösteriyorum şimdi. İkram'ınki. Aa, kırmızı. İkram'ı az durar mısınız? O benim. Şöyle bir şey var. İkram'ı ben gösteriyorum. Aa dur, görmediler. Al. Aa, bir tane de turuncu anahtarlı. Turuncu. Gözü şöyle. Benim gerçekte babam var da biri engelli oldu. İki bu şeker benim olsun. Bak bu daha güzel bak. Benimki de bu. Bu, bu şeker daha güzel bak. Bu babalı. Bu benim olsun. Hadi bu al al hadi al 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 al. Ya da ver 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 ver. Şimdi böyle açıyorum. Ya durar mısın? Ah. Bu benim İkranur. Şımarma. Al. Bu senin, al. Bunlar da benim. Bu mu? Ya hayır İkranur, değiştirmem. Hayır, öyle bir dünya yok. O zaman bunları değiştirelim. Bunları değiştirelim hadi. Bunları değiştirelim. Hayır İkranur, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok İkranur. Öyle bir dünya yok. Benimki şöyle çok güzel. Çok tatlı. Ya her zaman böyle yapıyor işte. Böyle yapıyor. Hadi şekerleri yiyelim. Hadi gel, hadi gel. Hadi şekerleri açalım. Ee, e, e, ne? Aa, İkranur hayır. Tamam hadi. Dur açacağım ben. Atma, al bak. Bu daha güzel bak. Böyle daha güzel bak, al. Al. Fırlatma. Şımarma yeter ya. Ekrana yaklaşınca hissedersiniz.
Tamam. Ne istiyor?
Baba.
Hmm.
Ya baba oyuncakları istiyor. Benim oyuncaklarımı istiyor.
Tamam olsun, beraber paylaşın, olmaz ki.
Ya baba hepsini almak istiyor. Onda var. Bin tane var.
Olsun, tamam olsun, beraber paylaşın. Zaten beraber.
Onda daha güzeli var.
Beraber hadi paylaşın hadi kızım, hadi orada beraber paylaşın, tamam mı hadi.
Ya tamam ya.
Hadi beraber paylaşın, tamam mı? Aferin. Hadi geç oraya, oraya geç. Oraya geç.
İkranur ben istemiyorum. Onlar da o zaman bunlar da benim. İkranur öyle bir dünya yok. Hepsi senin olmak zorunda değil. Seninki babalı. Seninki babalı, benimki bebeli. Ya benimki bebeli. Hadi bak göster bebeleri. Okuldan yeni geldim. Dinozor gambi. Oh. Aa. Bu arada ben bu şekilde ilk defa deniyorum. Dinozor gambi. Ah. Göster. Dinozor gambi. Seni Allah ne yapmasın? Evi mahvetti. Arkadaşlar bu galiba binde. Hemen koşun bir yere, marketleri gezin. Aynen kakadır. Ya morun niye gözü açık? Bunun niye kapalı? Merhaba. Arkadaşın olur mu? Sen, sen çok güzelsin. Senin adın ne? Senin adın Stitch. Senin adın Stitch. Senin adın Stitch. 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 Bugün arkadaşım böyle yapıyor. Allah aşkına yaptığına bakayım. Hadi yap bakayım bir daha. Bin. Ana ben bugün balıkları yem atmadım.
Ay yiyor.
Ee, arkadaşlar yeni araba alacağız. Yeni arabada yirmi dört saat çek, çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Çekme, çek. Yazabilirsiniz.
O köpeğin videosu var ya, ne kadar masum bir kö- köpek diyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Daireden yirmi dört saat olabilir. Şurada da olabilir. Hadi görüşürüz. Ben, benim de yarın yüzmem var. Hadi görüşürüz. Mua.